Merhaba, Cimbom. Özel bir video ve en sıcak haberlerle geri döndük. Öncelikle, kanala abone olmayı ve beğeni bırakmayı unutmayın, böylece her gün en yeni gelişmeleri ilk siz öğrenirsiniz. Fazla uzatmadan, hadi haberlere geçelim. İlk anlardan itibaren heyecan dorukta. Galatasaray cephesinden gelen flash video açıklaması, Bruno Fernandes'in sarı kırmızılı formayla yeşil sahaya çıkacağı haberini doğrular nitelikte. Taraftarlar nefeslerini tuttu. UEFA Uluslar Ligi şampiyonu, dünya yıldızı orta saha ile ilgili bu gelişme, hem Türkiye'de hem Avrupa'da büyük ses getirdi. Bruno Fernandes, sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dört doğumlu Portekizli orta saha oyuncusu, altyapı yıllarından itibaren yıldızını parlatan bir isim. Transfermarkt verilerine göre, Sporting C P'den Manchester United'da iki bin yirmi yılında elli beş milyon ek strüktürle transfer oldu. Premier Lig'de kaptanlık dahil önemli görevler üstelendi ve son senelerde kulübün yıldızlarından biri haline geldi. iki bin yirmi dört yirmi beş sezonunda United formasıyla toplam elli yedi maça çıktı, on dokuz gol ve on dokuz asistlik olağanüstü bir performans sergiledi. Bu istatistiklerle hem ilk on birin vazgeçilmezi oldu, hem de İngiliz ekibinin Avrupa çıkışlarında kilit rol oynadı. Portekiz milli takımı ile de göz kamaştıran Bruno, iki bin yirmi beş UEFA Uluslar Ligi zaferinin mimarlarından biri. Finalde İspanya'yı penaltılarla geçen Portekiz'de orta sahada etkili oyunuyla öne çıkarken, turnuvanın yıldızları arasında yer aldı. Ağzınızda tortu bırakan bir fragman gibi, Galatasaray'ın resmi açıklamalı videosu, Avrupa'yı sarsan bir transfer fırtınasının sinyalini verdi. Ve ortaya çıkan yıldız, UEFA Uluslar Ligi şampiyonu Bruno Fernandes. Sarı kırmızılı formayla sahaya çıkacak ya da çıkamayacak. İşte bu merakın doruğunda başlıyor gerçek hikaye. İlk düdükle birlikte sahadaki fırtına adı, Bruno Miguel Borges Fernandes. sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dört doğumlu Portekizli maestro, Sporting C P'den Manchester United'da iki bin yirmide elli beş milyonluk bonservisle transfer oldu. Premier Lig'e adım attığından beri takım kaptanlığı dahil tam anlamıyla kulübün tüm yükünü omuzladı. iki sıfır iki dört iki beş sezonunda Manchester United formasını elli yedi kez terletti. Tam on bir gol, üç asistlik lig istatistiğiyle orta sahayı domine etti. Avrupa arenasında da toplamda on dokuz gol on dokuz asistle kırılması güç bir tempoya imza attı. Milli formayla da parlayan Fernandes, Portekiz'in iki bin yirmi beş UEFA Uluslar Ligi zaferinde kilit rol oynadı. Finalde İspanya'yı penaltılarla geçen Portekiz'de orta sahayı ateşleyen isim oldu.
Galatasaray cephesinden gelen son flash. Sahaya inen video ekranlarında Bruno Fernandes imzasıyla birlikte gerçek bir oyun kurucu geliyor mesajı yankılandı. Taraftarlar büyülenmiş halde, Avrupa'nın kalbinden tanıdığımız bir maestro, artık sarı kırmızılı dizginleri eline alıyor. Portekizli yıldız, Bruno Miguel Borges Fernandes, sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dört doğumlu. Transfermarkt'tan alınan veriler, iki bin yirmi dört yılı Mayıs'ında yaklaşık elli milyon euro piyasa değeriyle göz kırptığını gösteriyor. iki bin yirmi Ocak'ta Sporting C P'den Manchester United'da elli beş milyon euro bonuslarla transfer olmuş, iki bin yirmi yediye uzanan kontratına kadar kaptanlıkla kulübe hizmet etmiş. iki bin yirmi dört yirmi beş sezonunda Premier Lig'de otuz altı maçta on bir gol, üç asist. Tüm kulvarlarda ise beş bin dokuz yüz on beş dakika sahada kalarak yüz seksen altı maçta sergilediği on dokuz gol ve on dokuz asistlik skorer etkisiyle sağlar sağlam bir performans ortaya koydu. Milli takım formasıyla da yükselen Bruno, Portekiz'in iki bin yirmi beş Uluslar Ligi şampiyonluğunda orta sahanın patronu oldu. Finalde İspanya'yı penaltılarda geçerek kupaya uzanan Portekiz'de kilit isimlerden biriydi. Galatasaray'da bugün form durumu. iki bin yirmi dört yirmi beş Süper Lig sezonunda Galatasaray otuz altı maçta otuz galibiyet, beş beraberlik ve sadece bir yenilgiyle doksan beş puan topladı. Takım, Fenerbahçe'nin önünde zirvede yer aldı. Fibref verilerine göre Galatasaray, maç başına iki virgül altmış dört puan ortalamasıyla domine etti. Özellikle iç sahada on beş galibiyet, üç beraberlik ile dirençliydi. Türkiye Kupası müzesine eklendi. Galatasaray finalde Trabzonspor'u üç sıfır mağlup ederek sezonda doble yaptı. UEFA Şampiyonlar Ligi'nden elense de Avrupa sahnesini UEFA Avrupa Ligi'nde sürdüren takım, Tottenham'ı üç iki yenerek kendine güven aşıladı. Öne çıkan kahramanlar. Victor Osimhen sezon boyunca yirmi altı lig golü, toplam otuz yedi golle formunu sürdürdü. Özellikle Türkiye Kupası finalindeki iki golüyle sezona damgasını vurdu. Dries Mertens ise yirmi yedi lig maçında dört gol on bir asistle takıma katkı verdi. Muslera, iki bin yirmi dört yirmi beş sezonunu Galatasaray'da on dokuz kupa şampiyonluğunun ardından veda ederek noktaladı. Transferin satranç hamlesi. Bruno Fernandes'in gelişi Galatasaray için hem sportif hem ticari anlam taşıyor. elli milyonluk piyasa değeri sadece sahadaki güçle değil, forma satışları, sponsorluk ve global görünürlükle de gelir yaratıyor. Premier Lig deneyimli bir isim, liderlik yetenekleriyle birlikte geliyor.
Kulübün yönetim stratejisi, petrol zengini bütçelerle yarışmak yerine akıllı ve sürdürülebilir hamlelerde bulunmak. Bruno'nun transferi, bu vizyonun parlayan sembolü oluyor. Ayrıca finansal fair play dengeleri içinde karşılığı olan bonservis ödemesi, uzun vadeli planlamayla örtüşüyor. Teknik perspektif. Okan Buruk'un taktiğinde Bruno, sahanın tam merkezindeki atılan pasların beyni, tempoyu yönlendiren bir maestro olarak öne çıkacak. Kreatif oyun kurma, boşluklara sızma ve atak başlangıcı özellikleriyle tıpkı Portekiz milli takımındaki rolünü Galatasaray'a taşıyacak. Bu, Osimhen gibi bir forvetle kurduğu doğal kimya ile tezahür edecek. Manchester United'da farklı pozisyonlarda da görev yapan Bruno, ara forvet, on numara veya orta sahanın kanatlarına yakın pozisyonlarda da başarılı oldu. Galatasaray'da bu esneklik, Buruk'u rotasyon sağlarken taktik çeşitliliği de artıracak. Avrupa iddiasını yükseltiyor. Bruno'nun gelişi, Galatasaray'ın Avrupa sahnesindeki mücadelelerine direkt yansıyacak. Şampiyonlar Ligi ve Avrupa Ligi eşleşmelerinde orta sahada kontrolü eline alan bir isimle maça çıkan Galatasaray, tempoyu ve ritmi elinde tutabilir. Bu hem savunma, hem hücumda dengeli bir oyun kurar. Geçen sezon Avrupa turunda öne çıkan performanslar, Neymar cephesindeki etkileri gösterdi. Bruno'nun liderliğinde bu yüksek tempo daha organize hale gelecek. Merhaba Aslanlar hayranı, devam etmeden önce sizi Aslann Sesi kanalına abone olmaya ve beğeni bırakmaya davet ediyoruz. Böylece Aslan'ın tüm haberlerinden özel olarak haberdar olabilirsiniz. Devam edelim. Transferin final düdümü. Galatasaray ve Manchester United arasındaki müzakere süreci tam gaz ilerledi. Galatasaray bonservis konusunda nispeten makul bir teklifle, yaklaşık üç sıfır üç beş milyon euro artı maç başı ve bonus opsiyonları, temasa geçti. Manchester United'dan transfere onay geldi. Bruno'nun iki bin yirmi yediye dek süren kontratının Galatasaray tarafından devralınması şeklinde şekillenen anlaşma, Türkiye'de transfer sezonunun bomba atışı oldu. Ayrıca, Portekizli Maestro ile Galatasaray arasında kişisel anlaşma da kısa sürede sonuçlandı. Bruno'nun yıllık ücreti, kulübün mevcut en yüksek maaşı seviyesinde ve takım kaptanı olma vurgusuyla belirlenen performans artılarından kaynaklanan bonuslarla desteklendi. Yönetim, oyuncunun saha içi başarı kadar saha dışı marka değeriyle de Galatasaray'ı global bir vitrine taşıyacağına inanıyor. Taraftar tepkisi sosyal medyada da gündem oldu. Bir Reddit kullanıcısının dediği gibi, Bruno Fernandes has been directly involved in thirty-four goals this season, altı more than any other midfielder. Bu istatistikler taraftarı heyecanlı hale getirdi. Galatasaray forması altında aynı liderliği gösterebileceği umuluyor.
Teknik direktör Okan Buruk'un açıklamalarında Bruno, maçı domine eden pasör olarak övüldü. Buruk, Bruno, orta sahada temposu, vizyonu ve lider ruhuyla oyunun kilidi olacak. Osimhen ile kuracağı bağ, Galatasaray'ı Avrupa'da yeni bir seviyeye taşıyabilir mesajını verdi. Son perdelere gelindiğinde, Bruno Fernandes artık resmi olarak Galatasaray'ın yeni defansif ve hücum köprüsü. Taraftarlar sabırsızlıkla sezonun açılış maçını bekliyor. Sahadaki maestroyu sarı kırmızılı formayla ilk kez izleyecek. Hem lig hem Avrupa sahnelerinde Galatasaray'ın yeni dönemi, Bruno ile birlikte şekilleniyor. Haberimiz bununla son buluyor. Kamuoyu ve spor dünyası nezdinde büyük yankı uyandıran bu transferin ardından Bruno Fernandes, Galatasaray'da hem saha içi hem akıl yönetimiyle futbol sahnesini yeniden canlandırmaya aday. Yeni sezon öncesi Sarı Kırmızılılar için umut dolu bir sayfa açılıyor. Her gün güncel Galatasaray haberlerini sizlerle buluşturuyoruz. Kanalımıza abone olun ve özel haberleri almaya devam etmek için beğenin. Bu haber hakkındaki görüşlerinizi lütfen yorumlarda paylaşın. Galatasaray için çok önemli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.